Herkese merhabalar. Mutluotomobil kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Honda'dayım. Honda'da bayi turu incelememiz olacak. Araçları inceleyeceğim, sizlere anlatacağım. Bir de pazarlıklı fiyatlardan bahsedeceğim. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olur, bir de videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hadi gelin başlayalım. Evet, Honda HR-V'nin anahtarı da aynı Civic'te olduğu gibi. Şöyle göstereyim. Açalım, başlayalım arkadaşlar. Honda HR-V 225 50 18 inç lastiklerle geliyor. Şöyle arkadaşlar, arkalarda disk fren var. Michelin 18 inç Primac. Bu marka ve bir lastik, bu ebatlar meşhur. Beğendiğim ölçüler. Bu arada renk çok güzel. Simli, gördüğünüz gibi parlıyor. Şöyle arka bagajdan başlayalım, arka koltuktan. Kapılarda krom detaylar var. Yumuşak deri kullanılmış. Koltukta da kumaş ve yarı deri kullanılmış. Şöyle kol dayama. Burada bakın şaft tüneli yok neredeyse. Şöyle arkaya geçeyim. Artık burada ön koltukla arkaya oturduğumda diz mesafem benim rahat 3 karış. Bu anlamda HR-V başarılı. Dokununca sönüyor. Güzel. Dokunmatik. Şöyle ön tarafa geçelim. Aslında Civic'ten çok da farklı değil. Yan taraftaki malzeme kalitesi de arkayla aynı. Evet, artık bir SUV araca bindiğinizi, Honda HR-V'ye bindiğinizde anlıyorsunuz. Yüksek, geniş, kaslı bir otomobil sizi karşılıyor. Yalnız benim dikkatimi çeken bir husus var. Şurada cam genişliği bu araca göre biraz dar. O hissiyatı verdi ama dış dikiz aynalar gerçekten geniş. Yani torpidoyu incelersek burada güzel malzeme kullanılmış. Yani araca yakışan bir, yanlış hatırlamıyorsam 12 inç ekran kullanılmış. Başarılı. Havalandırma menfezleri güzel. Kendine has bir tasarımı var. İşte şuradaki tuş takımıyla şurası bir takım oluşturmuş. Type-C ve Type-C çıkışı var. Otomatik. Şurada sürüş modları var. Aynı Honda Civic'te olduğu gibi elektrikli park freni, brake hold. Şurada arka bagaj. Gene F1 kulakçıkları var. Yani aracı çalıştırmak için şuraya ulaşım biraz zor, güç, power yani enerji. Çalıştıralım. Selamlaması Honda Civic'te olduğu gibi. Bagajı şuradan açıyoruz. Gördüğünüz gibi. Honda HR-V'nin bagaj bu şekilde arkadaşlar. Şurada geniş bir alan var. Burada küçük bir alan var. Hibrit bir araç arkadaşlar bu. Otomatik bagaj var. Arka bagajda böyle geniş alanlar var demiştim az önceki videoda. Şimdi aracın alt kısmını göstermek istiyorum size. Süspansiyon nedir? Torsiyon kullanmış gördüğünüz gibi. Arka far grubunda özellikle şöyle bir bütün far grubu var. Evet, bayi turu incelememizde HR-V'den devam edelim. Benim çok sevdiğim araçlardan bir tanesi. Rengi de çok güzel. Honda'nın amiral gemisi diyebiliriz. Çok satan bir modeli. Honda HR-V. Ya B ile C SUV arasında biraz kalmış bir kasa. Dediğim gibi bu araçlarda da kampanya var. Şöyle kampanyalı fiyatını şuradan paylaşayım. Bu araç Elegance paketi. Yani en boşu oluyor. Elegance'da da arkadaşlar hibrit olduğu için 131 beygir. 253 Nm tork üreten bir araç. ECVT şanzıman arkadaşlar. 4x2 önden çekişli. 5 yani 130 beygir. 253 Nm tork üretiyor arkadaşlar. ECVT şanzımanla geliyor. 4x2 önden çekişli. Yakıt verilerinden bahsedeyim. Orta 4.1, en yüksek 7.1 yakıt değerleri var. Japonya'da üretim bu araçlar arkadaşlar. Bagaj hacmi 319 litre olarak paylaşılmış Honda HR-V arkadaşlar.
Evet, şimdi bu gördüğünüz kampanyalı fiyatın <clears throat> altında arkadaşlar sizler için aldığım Advance paketi için 1 milyon 940, şu an içinde bulunduğum araç içinde Elegance içinde 1 milyon 770 son pazarlıklı fiyatı sizler için aldım arkadaşlar. Yine tekrar ediyorum. Burada Ülke Hanım'a teşekkür ediyorum. İlgi ve alakasından dolayı Mutlu Otomobil adına. Evet, sizler ne düşünüyorsunuz? Sizin aldığınız daha uygun fiyatlar var mı? Araç 2024 Honda H-RV Hibrit arkadaşlar. Şu an içinden sesleniyorum. Az önce test aracını zaten inceledik. Torpidosuna bakmış mıydık? Torpido kapağı da böyle. Kaplama yok. Kapı içlerinde de bir kaplama yok. Böyle arkadaşlar. Videomun sonuna gelmeden Honda'daydık bugün. Honda hepinizin bildiği malum Japon harikalarından bir tanesi. Piyasada bilinen 3 Japon harikası var. Bunlardan bir tanesi Honda. İşte sayalım Mazda ve Toyota. Honda şu anda cazip güzel kampanyalar yapmış durumda. Bu kampanyaları sizlerle buluşturmaya çalıştım. Umarım keyifli, eğlenceli bir video olmuştur. Beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bir de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdilik Honda'dan selamlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla.